Daha fazla futbol heyecanına kimler hazır? Euro iki bin yirmi dörtteki son gelişmelere bakalım. Almanya'da çeyrek finallere geldik ve heyecan hiç durmadı. İngiltere, Jude Bellingham'ın son dakika golüyle Slovakya'yı uzatmalarda iki bir yendi. İspanya, Gürcistan'ı dört bir ile geçti. Genç Lamine Yamal şov yaptı. Fransa, durdurulamaz Kylian Mbappé liderliğinde Belçika'yı bir sıfırla eledi. Peki ya ev sahibi Almanya? Onlar da Danimarka'yı iki sıfır yenerek turladı. Türk taraftarlar, siz hala oyundasınız. Merih Demiral'ın Avusturya'ya attığı iki gol, Türkiye'yi Hollanda ile eşleştirdi. Diğer çeyrek final eşleşmeleri mi? İspanya, Almanya'ya karşı, Fransa Portekiz'e karşı ve İngiltere İsviçre'ye karşı. Almanya'daki atmosfer harika, dolu stadyumlar, tutkulu taraftarlar ve evet, bir sürü VAR tartışması. Güçlü takımlar hala yarışırken on dört Temmuz'da Berlin'deki final için favoriniz kim? Yorumlarda bize bildirin ve çeyrek finalleri kaçırmayın.